Çok teşekkür ederiz Defne Hanım.
Siz de üşümeyin. Güzel.
Merhaba Defne Hanım, biz birazcık geç geldik.
Vallahi geç geldiniz.
Raşit Bağlı'dan çıkıyorsunuz.
Arkadaşlar paylaşır artık. Ha? Evet evet. Söyledim ama ne olduğunu anlattım uzun uzun.
İşte bize de söylerseniz.
Çok teşekkür ederiz Defne Hanım.
Size de söyleyeyim ama ondan sonra ben gideyim. Çünkü buradan da kuaföre <laughs> gideceğim.
Tamam.
İsterseniz oraya da gelebilirsiniz. Şeyde Sibel Can, Hakan Altun, Hüsnü Şenlendirici, ona çıkacağım.
O pro... Ha.
Hem de T R T'de bir konser çekeceğim. Onun için hem sevgili arkadaşım hem kreasyonu çok beğeniyorum. Ee, bir de şey hissi verdi bana. Tekrar sahneye çıkıyormuşum hissi verdiği için.
Evet, şimdi bir setlere döndünüz, oyunculuk başladı, müzik bir ara geldi müziğe gibi hissedildi.
Evet. Ya ağlıyoruz biliyor musunuz? Gözümüz yaşarıyor aklımıza geldikçe, eski provalarımızı falan izledikçe hepimiz fena oluyoruz. Dün işte benim stylistim, ekibimiz bir araya geldik, fotoğraflara baktık falan. Ay eski günlerdeki gibi. O kadar çok istiyorum ki bir an önce bizim kulüpler de açılsın. Ee, arkadaşlarımız, biz hepimiz yeni baştan iş yapalım. Çok istiyoruz gerçekten.
Var mı peki yeni bir albüm çalışması olacak mı Defne Hanım?
Var, var.
Kaç şarkılık?
Stüdyoya girmek üzereyim. Şimdi şarkı topluyoruz bu ara.
Evet.
Albüm çalışması değil, teker teker single'la artık albümler çok iddialı ol- oldu biliyorsunuz. Ee, çok heyecanlıyım. İnşallah güzel şarkılar olur.
İnşallah. Peki bir minik serçeden bir şarkı var mı? Gelecek mi?
Sürpriz olsun hepsi. Şimdi söylemeyeyim.
Diyorsunuz. Peki Defne...
Bunların bunların dışında neler yapıyorsunuz peki?
Söyleyeyim, dizi biter bitmez biraz ailemle vakit geçirmek istedim. Çünkü Deren de malum, onda dizisi var diye görüşemiyoruz. Ee, çocuklarla vakit geçireyim derken bir Enis Arıkan'ın işte programına katıldım, o çıkacak.
Evet.
Onun için toplantılar yaptık. Şimdi işte bu Sibeller var, artı T R T'nin işi var, konserler var. Ondan sonra da e, seyahatlerim olacak inşallah.
Çocuklar demişken güzel paylaşımlar yapıyorlar.
Hı.
Hani biraz e, dekolte tarzında falan.
Hı.
Tepkiniz oluyor mu ya da bir şey diyor musunuz kızlarınıza hani?
Hiç olmuyor. Hiçbir şey demiyorum. Ben kızlarıma hiç bu konularda karışmam.
Def...
Çünkü kime ve neye göre dekolte, bazılarına göre de benim kıyafetlerim dekolte. Ben onların yaşında aynı onlar gibi giyiniyordum. Hala da öyle giyiniyorum onun için. Herkes kendini nasıl ifade etmek istiyorsa öyle ifade etsin.
Peki Der Deren'in oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Ne gibi tavsiyelerde bulunuyorsunuz?
Ee, birlikte izliyoruz. Dizisini de beğenerek izliyorum. Orada başka oyuncu tanıdığım arkadaşlarım da var. Ee, çok natürel buluyorum. Dün yeniden izledik. Ben son bölümü izlememiştim. Ee, zaten bir film çekti geçen sene, hatırlayacaksınız.
Evet.
Bu bir yol. Bu yolda her deneyimde daha iyi olacaktır. İşte iyi performans, kötü performans diye bir şey var. Şimdi ona verdikleri rolü de hakkıyla yerine getiriyor diye düşünüyorum.
Peki son olarak e, ev sahibinizle mahkemelik olmuştunuz.
Hı hı.
O durum nedir şu anda?
Devam.
Galiba üstünüze düşen miktarda ödediniz.
Hı. Tabii tabii.
Evet.
Evden de çıkmadınız.
Yani bana kanun ne zaman çık derse o zaman çıkabilirim. Öncesinde beğendiğim, keyfimize uygun, ailece mutlu olacağımız bir yer bulursak Çıkmayı düşünüyoruz.
Peki ortak paydada buluşup evde kalmaya devam eder misiniz ev sahibiyle anlaşma sağlanırsa, yoksa siz gururunuzun incindiğini düşünüyor musunuz?
Hiçbir bir anlaşma yok, benim gururumu incitecek bir durum yok yani. Benim gururumu böyle şeyler incitmez.
Bir koruma talebinde bulunmuştunuz, reddedildi galiba.
Hı hı. Avukatım ilgileniyor. Onu da sizden öğrendim. Dün işte şeylere söylüyordum, Barışlara söylüyordum.
Gerçekten.
Vallahi sizden öğrendim. Yolda sordum hatta ne olmuş diye. E, çünkü şeyde basında yer almayı çok seviyorlar. Bu basit bir dava, herkesin başına gelebilecek gibi.
İsminizin karalandığını düşündünüz bir dönem.
Hiç düşünmedim. Yani o bunu yapmaya çalışıyorlar.
Öyle haberler çıktı yine.
Benim ismimi böyle şeyler karalayamaz. Ben, ben parasız olsam ne olur? Kiramı ödeyemiyor olsam ne olur? Çok ayıp bunları konuşmak. Bu pandemi döneminde o kadar çok arkadaşım işsiz kaldı. O kadar çok insan ekmeğini kaybetti, işini yapamayacak durumda ki e, iki çocuklu bir kadın kirasını ödeyemiyor olsa bu insanlar açısından gurur kıracak, alnına kara leke sürecek bir şey nasıl olabilir?
Evet.
Kesinlikle değil.
Ama ben bu pozisyona düşünceye kadar e, mutlaka tedbirlerimi almış olurdum zaten. Ama bu ayıp olmazdı yine. Belli ki hukuki bir anlaşmazlık var. Ben basına gideceğim diye tehdit edildim diye. O zaman buyur basına git. Mahkemede bana ne derse ben onu öderim dedim. Bu kadar basit. Beni bununla bana yani aman insanlar beni konuşmasın, ayıp olmasın.
Peki
Ben rezil olmayayım. Ben hiç oralarda değilim. Çocuklar tanıyorsunuz beni kaç senedir.
ya maddi zorluk rezillik değildir zaten ama no, e, hiç hayatınızda çok zorlukla karşılaştığınız dönem oldu mu maddi anlamda kızlarınızla yalnız yaşadığınızda?
Hı. Madde ama elbette oldu. Tabii ki oldu. Çocuklar biz battık bundan seneler önce. Eski eşimin e, TOKİ ile olan <laughs> ihalesi sonrasında.
Biliyorum.
Yani ben e, bunların hepsini yaşamış bir insanım. Bunların hiçbirisi hayatta ayıp değil. Hepimizin başına gelebilir, gelir de böyle zamanlarda. Ama şunu da kabul etmiyorum. Yani insanların zor dönemleri olur. Ondan sonra o zorlukların içinden çıkabilmeyi de başarabilmek lazım. Hani ben kendisine bu gibi konularda hiç acıyan bir insan oldum. Güle oynaya işlerime devam ettim. Ne şanslıyım ki hayatta yapmayı istediklerim var. Ee, ve bunu yapmak istediğim zaman beni talep eden bir sektör var benim çok istediğim. Çünkü ben işlerimi hep çok iyi yapmaya çalışıyorum. Bu da beraber iş yaptığımız insanlar tarafından çok bilinen bir gerçek olduğu için ben çalışır, kazanır, her türlü kendime, aileme bakabilirim. Kiramı da öderim, e, evde alırım. Benim evlerim de var. Yani ben zorluk çeken bir insan değilim. Bu da şans bu dönemde çekebilirdim. Bir sene işte sahnelerimiz kapandı.
Defne Hanım, peki son olarak şimdi muhteşem bir genç kız edasıylasınız her gördüğümüzde.
Çok tatlısınız.
Şimdi böyle görünce de Defne Hanım yalnız mı değil mi sorusu hep akla geliyor.
Ha.
Aşk hayatınız nasıl gidiyor?
Aa.
Hayatınıza yeni bir döneme girmek istiyor musunuz artık?
Hmm. Ya ben özel hayat konuşmayı sevmiyorum. Şeyi de çok anlamlı bulmuyorum. Ee, beraberliklerle bu kalbim dolu boş laflarını da çok anlamlı bulmuyorum. Çünkü insanın kalbi boş olmaz. Benim kalbimde hep sevdiklerim var.
Çok klasik gelecek size ve laf çeviriyorum gibi gelecek ama zaten hani çok özel birileri olup birlikteliğe dönüşse de bunu burada konuşmayacağım. Ee, ama sevgi dünyanın en güzel şeyi ve ben hem çok sevdikleri olan hem de sevenleri olan bir kadın olarak çok çok şanslıyım. Bunun ötesinde hayat bir ömür boyu beraber olacağım bir partner getirirse ne ala, ona da hiç kapalı değilim. Ama henüz elbette güzel bir evlilik şahane bir şey.
Evliliğe açığım diyorsunuz ama değil mi?
Yani doğru insanla doğru evlilik çok güzel bir şey.
Eğer öyle bir şey olursa gelinin yeri de hazır buradan herhalde.
<laughs> Çok bir dakika, çok modacı arkadaşım var, o zaman bilemem.
Provalarda görüşürüz.
Bunlar, bunların hepsi bilmem.
Bir kal <laughs> kimse küsmesin diye.
Öyle bir şey olursa hayatta neden olmasın? Ben çocuklarım için, benim anneciğim, onlar senelerce evli kaldı babamı kaybettikten sonra bir daha hayatına hiç kimse sokmadığı gibi düşüncesini dahi sokmadı. Ee, öyle bir birliktelik olduğu zaman o dünyanın en güzel şeyi. Ama onun dışında sırf laf olsun, torba dolsun diye, yani o ne öyle beraberliklere inanıyorum, ne öyle evliliklere inanıyorum, ne öyle yaşamlara inanıyorum. Yani dolu dolu yaşayalım, ne olmak istiyorsak onu yapalım bence.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bir fotoğraf rica edeceğim ben.
Bak yine elbette buyurun. Şu ayakkabılarımı